Pakistan vs Hindistan, Asya'nın en güçlü ordusu kimde? Giriş 00. Asya'da iki ezeli rakip. Aynı topraklardan doğdular ama yıllardır karşı cephelerde duruyorlar. Nükleer silahlar, sınır çatışmaları, casusluk iddiaları. Peki bu büyük rekabette kim daha güçlü? Pakistan mı, Hindistan mı? Gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Birinci bölüm. Askeri güç dengesi 0.30, savaş uçakları havalanıyor, tanklar sınırda mevzileniyor. İşte karşı karşıya gelen iki ordu. Hindistan, yaklaşık 1,5 milyon aktif askeri ile dünyanın en büyük ikinci ordusuna sahip. Modernize edilmiş bir sistem, gelişmiş füze teknolojileri ve geniş hava gücüyle donatılmış. Pakistan ise 650 bin kişilik kompakt ama etkili bir orduya sahip. Özellikle özel kuvvetler ve asimetrik savaşta güçlü deneyime sahip. Hava kuvvetleri, Hindistan'ın filosunda Su-30 MKI, Rafale gibi yüksek teknoloji uçaklar var. Pakistan ise F-16 ve Çin yapımı JF-17 Thunder'larla cevap veriyor. Tanklar ve topçular, Hindistan 4700 tankla üstünken Pakistan 2600 civarında modern tankla savunmasını sürdürüyor. İkinci bölüm, Nükleer denge, 1,5. Bu sadece konvansiyonel bir yarış değil. Her iki ülkenin elinde dünyayı değiştirecek kadar güçlü silahlar var. Her iki ülke de nükleer silaha sahip. Pakistan'ın yaklaşık 165 ila 170, Hindistan'ın ise 160 ila 170 savaş başlığı bulunuyor. Özellikle kısa menzilli balistik füzeler her an sınır hattında kullanılabilecek kadar hazır durumda. Ancak asıl tehlike, iki ülkede nükleer doktrinini önce vurma üzerinden değil, misilleme üzerinden kurguluyor. Yani biri ilk adımı atarsa sonuçlar büyük olur. Üçüncü bölüm, ekonomik karşılaştırma. 2.30 Savaş sadece cephede kazanılmaz. Ekonomi arkasındaki güçtür. Hindistan yaklaşık 3.7 trilyon dolarlık bir ekonomiye sahip. Dünya sıralamasında ilk beşe girmesi bekleniyor. Pakistan'ın ekonomisi ise 350 milyar dolar civarında. Zorluklarla mücadele ediyor ama Çin gibi müttefiklerin desteğiyle ayakta kalıyor. Savunma bütçesi farkı ise çok çarpıcı. Hindistan yılda 83 milyar dolar, Pakistan ise yaklaşık 10 milyar dolar harcıyor. Dördüncü bölüm, teknoloji ve uzay gücü. 3.30 Savaş alanı artık uzaya da taşındı. Bilgi ve teknoloji yeni silahlar kadar değerli. Hindistan'ın uzay ajansı ISRO, Ay'a ve Mars'a uzay aracı gönderen birkaç ülkeden biri. Radar uyduları, füze kalkan sistemleri gibi ileri teknolojiye sahip. Pakistan ise bu alanda geride. Ancak Çin ile birlikte uydular geliştiriyor ve siber güvenlik altyapısını güçlendiriyor.
5. Bölüm: Diplomatik etki ve stratejik ortaklıklar. 4.30. Savaşlar bazen silahla değil, ittifaklarla kazanılır. Hindistan, ABD, Rusya, Fransa ve Japonya gibi büyük güçlerle işbirliği yapıyor. Quad, BRICS ve G20 gibi platformlarda güçlü konumda. Pakistan'ın en büyük destekçisi ise Çin. Ayrıca Körfez ülkeleriyle de güçlü ekonomik ve askeri ilişkileri var. Sonuç 5.30. Peki kazanan kim? Rakamlar Hindistan'ı güçlü gösteriyor olabilir. Ama Pakistan, az kaynakla büyük etki yaratmayı bilen bir ülke. Bu denklemde yalnızca silahlar değil, strateji, coğrafya ve diplomasi de belirleyici. Bu yüzden cevap net değil ama tehlike çok net. İki nükleer güç, yan yana, gerilim hep sınırda. Kapanış. Bu karşılaştırmada sizin yorumunuz ne? Sizce bu güç dengesi gelecekte nasıl şekillenir? Yorumlarda görüşlerinizi yazın, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.